Seyda Mela Halid-i Oleki, Mütebahhirül Oleki. Deniz gibi ilmi vardı. Çok alim. Size Şeyh Fethullah'ın da ustazı. O da önce Gavs'a tabi olmuyor. Ve bir gün geliyor, ben gideyim, bakıyor ki millet çok geliyor. Çok fazlalaşıyorlar. İzdiham fazla, şevk fazla. Geliyor bakıyorlar akşam namazından sonra rabitededirler sanki hepsi böyle ölü. O şekil cansız sanki. Kendisi arkada duruyor, bakıyor, dinliyor onları. Bakıyor, rabitadan sonra Gavs Kuddise Sirruhu döndü cemaate sohbet ediyor. Akşam ile yatsı arası ve bir hadis okuyor. Evet, fetha gerekirken kesre okuyor. Ya bunun tersi? Diyor, ha, yanlış okudu hadisi. Ulema-i zahir sade ibareye bakıyorlar. Fetha kesreye bakıyorlar. Neyse, tabi olmuyor, gidiyor. Gidiyor, epey müddet geçtikten sonra bakıyor, izdiham daha fazla oldu. Millet daha fazla çok geliyor. Geliyor, tekrar geliyor. Aynı şekilde bakıyor ki tekrar rabitededirler. Ondan sonra dönüyor cemaate, aynı hadisi okuyor. Bakıyor ki bu sefer düzgün okudu. Önce belki mahsus okumuştu denemek için. Diyor valla doğru okudu bu sefer. Fetha okudu, fetha kesre gerekinken fethayı okudu. Gavs Kuddise Sirruhu diyor, yazıklar, yazıklar. Nice nice insanlar vardır, ilim iddiasında bulunuyorlar. Bir kesre ile gidip bir fetha ile geliyorlar. Evet, bir kesre ile gidip bir fetha ile geliyorlar. Diyorlar ben tabi olayım. Onu elde tövbe edeyim. Yazıklar, yazıklar. O kalbinde söylüyor. Allah bildirdi. Evet, Allah bildirmesiyledir. Hiç ne peygamber ne veli. Gaybi bilemez, ancak Allah bildiriyor. Allah bildirmese hiçbir şey bilmez. Yazıklar, yazıklar. Devam ediyor. Nice nice insanlar vardır. Murat suyu gibi kenarındadır, suyun kenarındadır. Susuzluktan ölmek üzeredir. Nasip olmuyor, o sudan nasibini almıyor ve içemiyor. Yazıklar, yazıklar. İşte yani buradaki bu maneviyat böyle dururken Evet, senin gibi o kadar alim Selam Halid için diyor. Yani nasıl sen bundan faydalanmıyorsun? Halbuki susuzsun. Çok muhtaçsın. Ciğerin yanıyor manen eğer bilsen. Ve ona tabi olur. Başka sebeplerden dolayı da ona tabi olur. Ondan sonra onun medresesinde ders veriyor. Ve sonra Gavs'ın duasını alarak bana ne istiyorsunuz? Halifelerine söylüyor. O da diyor Allah yolunda şehadet, şehitlik istiyorum. Ve Birinci Cihan Harbi'nde de şehit oluyor. Allah bizi onların bereketinden mahrum eylemesin. Yani insan gaflete düşüp bu gibi kahramanların peşinde nasıl gitmiyor? Nasıl bunları takip etmiyor? Kimi takip edeceğiz? Battalları mı gece gündüz gaflette? Dünya ile uğraşanlara mı tabi olacağız? Kime tabi olacağız? Elbette ki bu insanlara tabi olacağız. Allah bizi onların tebiyetinden mahrum eylemesin. Hepinize sıhhat afiyetler versin. Bütün Müslümanlara versin. Bu zevk-ı safayı bütün Müslümanlara nasip eylesin. Hürmetil Fatiha.